Arkadaşlar sürekli sallamamın sebebi o. Yani biliyorum öttüğü yere tekrar tekrar sallamanın anlamı ne diyeniniz olabilir. Fakat işte salladıkça salladıkça bu değeri karıştırma olayı var ya, sabitleyecek mi acaba? İşte ne yapacak acaba? O şekilde bir de yeri sabitleme açısından tam şurası. Gel bakayım John. Bak gördün mü? Bak şeye uzandım, çapaya, yerini kaçırdım. Ha. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrar tekrar öttürüyoruz. Hadi canım. Ya sen seksen dört seksen beş nasıl vuruyorsun ya? Öf. Yemin olsun Biden ha. Neyse şunu atalım şöyle uzağa da. Aynen. Kandırıldık arkadaşlar. Anadolu çocuğuna yedirdiler. Demek ki neymiş? <laughs> Beni kandıramazsın. Ben Anadolu çocuğuyum demek hikayeymiş. Vallahi kandırdı. Ama nasıl kandırdı? Bu çok usta. Direkt seksen beşi yapıştırdı. seksen beş, seksen beş, seksen beş. Dedik ki lan biz dedik sabit değer veriyor. Hadi bir dedik. Ondan sonra böyle baktık kaldık. Bu ne lan dedik ondan sonra. Bu ne la? La bu ne? Konserve kapağı. Alır mıydın? Almam. Hmm. Ya şu yama çok güzel aslında. Allah Allah. Ya bu tarafta hiç kurşun kalmamış mı ya? Kurşuncuklar. Ulan arabanın dibinde iyi bulduyduk ha. <clears throat> Güneşe de sırtımızı verdik. Kölge önümüze düştü. Allah Allah. Neden böyle oldu? Hah. Seni gördüm ya canım, sen de daha değilsin. Seni gördük ya. Şu otların içinde aslında yakalaması lazım da. Ya buralar niye atılmamış ki? Yo. Yo, şöyle geniş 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 tarayalım. Yavaş yavaş şu şekilde. Oh oh. seksen bir, seksen iki, seksen üç. Ya seksen üç diyorsun, seksen dört demiyorsun ama şöyle bir pabucumun şeyinle bir bir kat bir şey yapayım ya. He, ne oldu?
Demek karıştırdı bir değer. Bak bu taraftan karıştırıyor arkadaşlar. İşte bir yerden sinyal aldı mı aslında etrafında dönmek her zaman isabetlidir. Yani bu dedektör işinde yani tek tek bile yapıyor olsanız bir yerde bir sinyal aldınız ya, bunun etrafında böyle yüz seksen derece dönmeniz lazım. Mesela bir çivi yatay bir konumda oluyor. Değerli olarak algılıyor arkadaşlar çiviyi. Etrafında döndüğünüz zaman illaki oradan bir açık veriyor. Yani bir değeri karıştırıyor. Kırmaya başlıyor. Boşu boşuna kazmamış olursunuz. İşte aynı bu mantıklı aslında öyle. Bak yukarıdan seksen, seksen üç değer sabit verdi. Aşağı taraftan temizleyip baktığımda doksanlara çıkardığı için, elediğim için sadece doksan yazıyor ve ötüş vermiyor. Zurnayı öttürmüyor. Bu şekilde orayı pas geçtik. Güzel oldu. Var ya Allah'tan bu, bu traklar yaş. Yaş yaş. Yaş olmasa var ya buraya girilmez. Tövbe olsun buraya girilmez. Şuna bak ya anam. Ne la bu? Derken hadi bebeğim. İlk defa otun içinde bir şey bulacağız. Hadi bakalım. Ha. Şöyle açalım bakalım. Açalım bakalım. Ha. Ha, bakalım. Evet. Tam noktasını açmışız. Şöyle dizimizi çökelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam olarak ben bilmiyorum ama şu şekilde görüyorsunuz galiba. Tamam, biraz derinde. Tamam dostum. Şimdilik sıkıntı yok. Biraz derindeysen. Aha. Aha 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 aha. Havuca bile gerek kalmadı. Evet. Yapıştırdık bir gezer kurşun daha. Dostum. Yani bu kadar ara vermeyelim lütfen ya. Sen niye bu kadar ara veriyorsun ki? Aradan ne kadar zaman geçti ya. Şerefsize bak. Aradan ne kadar zaman geçti bebeğim. Aa, bir tane daha mı? Ya arkadaş. Oğlum sen şaka mısın lan? Ha? Oğlum bak daha hindi kalktık lan. Oğlum hadi gari lan. Hadi bebeğim lan. Aa, canım benim. Canım benim. Adam ikili mi bağlamış lan? Combo mu yapmış lan seni? He? Oo. Bu da tosuncukmuş ha arkadaşlar.
Adam bunu var ya duble duble yapmış böyle. Double double. Extra large. İkisini aynı anda mı bağladın mübarek? Zorun neydi? He, koronavirüsünden mi kaçıyordun? Zorun neydi? Gelip de böyle ikisini bir aynı atıp da beni buldurup durun. <laughs> Bebeğim. Bak şimdi bak ottan sallayamıyorum seni. Koçum. Ah, keyfim yerine gelemediydi yahu. Değil mi arkadaşlar? Arka arkaya böyle. Adam adam var ya. Vermiş küsküyü, vermiş küsküyü. Balık gelmeyince ulan demiş, elimde son iki tatımlık kurşunum kaldı demiş. <laughs> Dur şunu bir domuz sıkısı yapalım demiş galiba herhalde. İkili bir vermiş. Koçum benim. Otlar, çöpler. Kameramızın açısı nasıl? Dostlarım valla kameramızın neler çektiğini şu anda gerçekten göremiyorum. İnşallah açıları düzgündür de. Şimdi güneş, hava çok güneş. Ekranım bayağı bir böyle karanlık oldu artık, görünmüyor. Ama şöyle baktığımda kayıtta olduğumu görebiliyorum. Az bir şey. Ya burada seksen, seksen bir, kırk. Hayır. Hayır dostum, seni kazamayacağım. Aha zaten aktörler burada arkadaşlar. Ama bu aktöre bakalım. Şu arada. Şu aradasın sen. Heh, açalım bakalım şu şekilde. Bakalım. Ceddin deden, neslin baban. Evet. Hep kahraman Türk milleti. Orduların pek çok zaman vermiştiler dünya yaşan. Aha. Atalarımızı buradan yad edelim. Mekanları cennet olsun. Bize bu güzel cennet vatanı bırakıp. Arkadaşlar kör desenize bana. Belki siz gördünüz, ben görmedim. Bakın. Bakın. Meydanda ya. Ya sen ne kadar kör bir adamsın. Bak. Aha işte burada ya. Meydanda biz de gazcağızla uğraşıyoruz ya. Bak adamcağız ne yapmış? Ee, ne la bu? Yumuşak bir şey takmış. Ha.
Boncuk takmış, boncuk. Kancamız da var. Bakalım keskinliğine. Oo. Şöyle. Şöyle sürttük mü belli olur arkadaşlar. Bak. Takılıyor. Aslında keskin ha. Güzel kancası da var. Kanca güzel. Oo, takılıyor. Ama tabii pek o kadar da hoşuma gitmedi desem yeridir. Hemen makasımızı alalım. Allah. Sana geliyorum. Buradan kesiyoruz kıtadak. Sever miyiz kıtlama? Ben severim. Kıt kıt. Nesin sen? elli kuruş. elli kuruş diyorum ya. elli kuruş ne? Parayı bulduk ya. <laughs> Kuruş buruş gidiyoruz gari. <laughs> elli gram arkadaşlar, elli gram. elli kuruş diyoruz ya. Allah'ım ya sabır ve la kuvvet. Parayı bulunca şıngır mıngır elli kuruş diyoruz. <laughs> Meydancıktaymış bak, ötmedi. Güzel. Buradan mekanları cennet olsun tabi arkadaşlar. Hazır onları da yad etmişken devamını getirelim. Arkadaşlar şu izleyip de abone olmayan arkadaşlarım, lütfen abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi gezmeyi tozmayı seviyorum arkadaşlar. Ama işte imkanlar el verdiğince tabi fırsatları değerlendiriyoruz. Şimdi evde olsak boş günümüzde tarla yok, takkı yok yani ne yapacağız? Şükür hastalığımız, sağlığımız da yok. E bakın buraya çıktık, aldım dedektörümü, bindim arabama. Geldim. Hem dedim siz değerli takipçilerime şöyle güzel bir vakit geçirmelik. Şöyle keyifli. Benimle birlikte siz de gezin görün istedim. Ne kadar güzel şu şekilde kurşunları topluyoruz. Böyle aslında bak, e, tabii fikirlerinizi açığım her zaman, yorumlarınızı belirtmenizi isterim. İşte sahillere falan gitmeyi düşünüyorum böyle. Acaba sahillerde falan şöyle bir gün dedektörle gitsek neler buluruz acaba? Bir merak ediyorum tabii. Yapmak istiyorum. Sahil videosu falan çekmek istiyorum. İşte bağlı bulunduğu belediyeye gideceğiz arkadaşlar. Bundan diyeceğiz ki işte biz şu sahilde, şu muhitte dedektörle tarama yapacağız diyerekten iznimizi alacağız.
Bir sahillerde de şöyle bir yürüyüş yapsak. Şöyle hep birlikte gezsek, tozsak. Nasıl? Güzel olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu kardeşinize yorum yaparsanız beraber gidelim, gezelim, görelim. Kardeşim oraları da çek bize için dersen, derseniz oralara da gideriz, çekeriz. Tabi burası çok şey olduğu için. Ne var? Ha. E. Alamadım kokuyu. Alamadı arkadaşlar. Alamadı, alamadı kokuyu. Vurdu, vurdu, vurdu. Ondan geri vazgeçti. Yani şurada misina falan var ama misina varsa ekipman da vardır diyeceğim. Şuraya güzel bir sırt oluşmuş. Şöyle kayalık. Güzel bir sırt oluşmuş. Şimdi bu kayalıkta güzel bir sırtta var mıdır bir şey? Var mıdır? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Yani demiştim işte size bak. Nereden nereye? Ne umdun ne buldun. Bakın arkadaşlar. Sıfır. Sıfır bir kasnak, daha ucu bile açılmamış. Yani küspesi de var. İğneleri de var içinde. Gördünüz mü? Fıstık gibi takım. Tak buna mısırı, salla gitsin. Değil mi? İnanılmaz ya. Sıfır kasnak. Sıfır sıfır. Bayide yok böylesi, bayide. Açılmamış. Sever miyiz? E severiz. <clears throat> Ya enteresan ya. Şöyle bakalım. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bak. Size göstereyim de. Ne bu? Bakayım. Ya bu kavuna benziyor arkadaşlar. Kavuna. Kavun gibi şöyle bak meyve vermiş. Kavun galiba. Ne olacak başka? Ya, ya karpuz değildir zaten. Karpuzun yaprağını biliyorum da kavun kavun. Adamcağız burada kavun yemiş, atmış. Kavun çıkmış. Yarın kurt kuş yer bunu. Bildiğin kavun çıkmış yani. Maşallah maşallah maşallah. Güle.
Benim anlamadım. Demek ki su buralara kadar çekildiğinde adam buraya kadar gelmiş. Bu kasnağı burada unutmuşlar. <clears throat> Bak bir tane de kasnak bulduk. bir lira bulduk. Bak teneke var. Toplayacak olduktan sonra aslı şu tenekeler var ya. Oo arkadaşlar burada kökleri var. Bak eyvah tüh kırdık ya lan. Vay arkadaş ne kadar sakarız biz ya. Gerçekten sakarız bak. Arkadaşlar ya dil var şey kökü kırdık. Olmadı şimdi bak bu. Tüh. İki tane de meyve cihazı varmış. Anne o. bir, iki, üç, dört, beş. Vallahi arkadaşlar güzel meyvesi de varmış. Kırdık ya. Bira tenekesini göstereceğiz diye. Ne ya bu? Kabak mı lan bu? Ulan şöyle bir tadına baksam nasıl olur bir bakayım. Anam düğülek bu. Hışır hışır. Valla tezecik. Hmm, tatlıymış lan. Hmm. Vallahi kütür kütür. Sever miyiz? E, ben bayılırım. Hmm. Hmm. Oh güzel oldu ya. Bildiğimiz hışır. Kelek. Kavunun tezesine düğülek derler arkadaşlar. Düğülek. Hışır derler. Denizli bölgesi düğülek diyorlar. Bak bir tane gece fosforu bulduk. Ama bu tahminim kırılmış bu. Aynen. Suya dönüşmüş. Fosforlu Niyazi suya dönüşmüş. Ulan sıfır kasnakta bulduk hala. Dur bakalım neler bulacağız. Hey Allah'ım yarabbim.